Herkese merhabalar. Şu anda neredeyiz? Benim de gerçekten çok severek geldiğim ve bayıldığım 3. mağazamızdayız. Azimkar Sokak No 44. Buyurun efendim, bu güzel mağazaya hep beraber bir göz atalım. Oldukça geniş, ferah. Yine tüm ürünlerimizi bulabileceğiniz modellerimiz yine bu mağazamızda. Ben de sizler için Interpolo'dan Azimkar'a geldim. Şöyle mağazamızı bitmiş haliyle tekrardan bir görelim istiyorum. Bakın sizler için yine harika bir karşılama. Çikolatalarımız mevcut. Yine içeceklerimiz. Hemen şöyle gömlek bölümümüzü girişimizde görebilirsiniz. Burada yine kasamız kuruldu. Sizleri Kadir Bey ile tanışmak istiyorum. Kadir Bey'e takdim etmek istiyorum. Kadir abimiz yine Azimkar Sokak No 44'te sizler için Kazee mağazasında yine hem online olarak hem Azimkar Sokak'ta gelip birebir iletişim kurabileceğiniz, güvenebileceğiniz pek çok dilde de sizlere yardımcı olabilir. Aynı zamanda Kadir abiyi tanıştırmak istiyorum. Yine burada İlham abimiz de var. Birazdan yanına geçeceğiz. Kadir abiye de vermek istiyorum sözü. Kadir abi, mağazamız hayırlı uğurlu olsun öncelikle Kazee ekibimize.
Çok teşekkür ederim efendim.
Size de hayırlı olsun aynı zamanda.
Hepimize hayırlı olsun bu arada. Üçüncü şubemizdir. Azimkar Sokak'ta bulunuyoruz. No 44. Burada ben ve birkaç ekip arkadaşımız çalışacağız. Size her türlü yardım, destek, yardım etmeye çalışacağız. Aynı zamanda ben hem satış yapacağım hem bu şubenin bir nevi müdürü olacağım. Hepinizi bekleriz. Muhakkak gelin. İlla ki alışveriş için değil, sadece bu taraftan geçerseniz eğer uğrayın, çayımızı, kahvemizi, kurabiyemizi, tatlımızı yiyin.
Çayımızı kahvemizi içmeye.
Tanışalım. Hepinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz Sinan Hanım.
Çok teşekkür ederiz biz de. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. <clears throat> Devam edelim mağazamızı gezmeye. Kadir abinin de dediği gibi mağazamıza gelerek yeni mağazamızda illa bir şey almanıza gerek yok. Çay kahve içebilirsiniz, bir tanışabiliriz. Kazee'yi ilk defa ziyaret edecek müşterilerimiz de ürünlerimiz hakkında detaylı bir şekilde bilgi almış olabilir. Şimdi bakın burada basic grubumuz. Yine diğer mağazalarımızda olduğu gibi burada da tüm çeşitler ve aynı zamanda ferah ferah inceleyebilirsiniz. Bakın renk seçenekleri birlikte modellerimiz, taşlı grubumuz. Burada yine oturarak şöyle bir nefeslenebilirsiniz. İkramlarda bulunuyoruz sizler için. Yine standlarımız, mağazamızın genişliği ve ferahlığını görüyorsunuz. Devam edelim şöyle bir gezmeye. Yarasa modellerimiz yine burada. Burada da sizler için zaten abilerimiz yine ürünlerimizi tanıtmaya devam edecekler. Angora grubumuz. Burada pantolon grubumuz. Ve evet, İlham abi de burada. Hemen kendisine de bir söz vermek istiyorum. Şu anda müşterisi var ama İlham abi, yeni mağazamız size de hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Ben de yeni şubemizin yeni satış danışmanıyım.
Evet.
İsim İlham.
Azimkar Sokak No 44. İlham abimiz de burada.
Evet.
Sizler de gelerek hem İlham abiden hem Kadir abiden detaylıca bilgi alıp siparişlerinizi verebilirsiniz. Burada da şu an hatta yeni mağazamızda müşterimiz var ve ürünlerimizi seçiyorlar. Çalışıyorlar orada İlham abiyle beraber. Yine mağazamıza gelerek ve online olarak da aynı zamanda şurada da güzel bir aynamız var. Kendinize gelerek şöyle aynadaki yansımanıza bakarak içinizi ısıtabilirsiniz. Devam edelim Şahin. Kadir abimiz, İlham abimiz, yine farklı ekip arkadaşlarımız. Kubi burada. Kubicim gel böyle. Evet, Kubi de bizim biliyorsunuz geçen söyledik CEO'muz, sağ kolumuz.
Merhabalar.
Burada kendisi de Kadir abi ve İlham abinin yanında. Burada her türlü sizlere hizmet veriyor olacak. Gerek ürünleri ayarlayacak, gerek videolar çekecek, gerek Kadir abiyle İlham abi yardım edecek. Hayırlı olsun sana da Kubi'cim.
Teşekkür ederim Seren ablacığım. Ben Kubilay. Mağazanın joker elemanı sayılırım. Aklınıza gelebilecek her işle ilgileniyorum. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek için her geçen gün kendimizi geliştiriyoruz. Yeni mağazamız, 3. mağazamız Azimkar Sokak'taki mağazamızda siz değerli müşterilerimizin hepsini bekliyoruz. Esen kalın.
Teşekkür ederim. Dillerine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Hemen Kadir abinin yanına gidelim. Bir telefon numarasını rica edelim. Kadir abiyle iletişime geçmek için yine bu WhatsApp numarasından da kendisine ulaşabilirsiniz.
Evet, 0545 636 82 22. Benimle irtibat geçebilirsiniz. Şu anda daha ekibi yeni kuruyoruz. Mağazayı da yeni kurduk. Telefon numaralarımız çoğalacak. İlerleyen zamanda her satış personelinin ayrı telefon numarası olacak. İlk başlarda benimle irtibata geçebilirsiniz. Seve seve size yardımcı oluruz.
Evet, şu an Kadir abim burada olacağı zaten kesinleşmiş bir durum olduğu için onunla iletişime geçebilirsiniz. Daha sonra yine diğer ekip arkadaşlarımızın bilgilerini sizler için paylaşıyor olacağız. Hemen artık burada Emre Bey'i de görüyorsunuz. Yüzlerimizdeki mutluluk, çünkü gerçekten çok emekler verdik ve harika da bir mağaza açtık. Çok şükür hepimize hayırlı olsun.
Herkesi bekliyoruz efendim.
Evet Emre Bey.
Serencim, herkesi bekliyoruz. Bayağı uzun zamandır biz Azimkar'da yani mağaza açmak istiyorduk.
Hayalimiz vardı. Konuşuluyor, evet.
Tabii daha büyük bir yer istiyorduk ama Rabbil Alemin bunu nasip etmiş. Burası da küçük değil. Aşağı yukarı 250-300 metrekaremiz var. Konumu olarak çok merkezi bir yerde burası. Toptancıların daha yoğun olduğu. Oteller olarak da öyle yani. Birçok müşterimiz bu tarafta kalıyordu. Artık 3 mağazayla hizmet veriyoruz. <laughs> Şey oluyor mesela, müşteri bakıyor, 2 gündür buradayım, geliyor böyle müşteri diyor ki oradan da uğradım, oradan da aldım, oradan buraya da geldim, oradan da aldım. Bu arada ilerleyen süreçte 3 mağazanın malı, ürünleri de daha farklı olacak. Her mağazaya özel ürün deneyecek. Yani 3 mağazamızda farklı mallar, farklı ürünler, farklı konseptlerle de biz hizmet edeceğiz. Yani bu çok önemli bir şey. Yani üçünün de biz çalışmasını istiyoruz çünkü. Çok teşekkür ederiz. Herkesi bekleriz. Tabii buraya özel şimdi böyle güzel açılışımıza özel şeylerimiz var.
Hayırlı olsun tekrardan.
Bekleriz herkesi.
Evet, sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyarız. Mağazamızı gezdik zaten, gördünüz. Kadir abi, İlham abi, yine diğer ekip arkadaşlarımız burada sizler için yardımcı oluyor olacaklar. Emre Bey'in de dediği gibi çok merkezi, Azimkar Sokak zaten bizlerin de planladığı bir düşünceydi. Gerçekleşti, çok şükür diyoruz. Bu şekilde mağazamızda tüm grubumuzu sizler de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ve aynı zamanda hemen yine altını çizelim. www.kazeofficial.com/tr Kazee Official Telegram sayfamız, Kazee Official YouTube kanalımızdan da online olarak ürünlerimizi detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Diğer mağazalarımız ise yine Laleli'de, Koska Caddesi'nde ve Şair Haşmet Sokak'ta şeklinde. Yine sizler de mağazalarımızla alakalı daha detaylıca açık adresle ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Benim iletişim numaram ise 0546 517 04 11. Mağazamız herkes tekrardan hayırlı olsun. Görüşmek üzere.